Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda Clash Royale'deyiz. Bir denemek için Ayna Ayna Söyle Bana mücadelesine girdim. Onda da kaybettim. Şu lanet olası iksir golemi yüzünden kaybettim. Hemen bir ikinci maçımıza girelim. Abi abi. Aha tamam, Pekka. Abi Pekka'mız var. O adamın flaması güzelmiş arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abi ne yapalım ne yapalım. Tamam, güzel güzel. Beklemedik, gıcık bir rakip değilmiş. Ananovi. Senin Ananovi oğlum, senin Ananovi. Pi Paka Igora. Klan. Garip garip bir klan abi, yapacak bir şey yok. Gel abi. Gel abi. Gel abi. Güzel. Vur abi. Vur abi. Şeye vur lan. Neydi? Koç birincisine vur abi. Tamam güzel. Bas abi şuradan. Çok güzel. Hadi lan, düşmedi koruma. Düşmedi. Koç başının önüne düşseydi efsane olacaktı ama düşmedi. Al abi avcıyı. Aldık abi. Abi savunamazsın. Abi Pekka'yı savunamazsın. Otur al abi. Şuradan goblin yıkıcı. Şuradan goblin yıkıcı ve güzel. Lan dönme o tarafa ya. Sağ tarafa dönme. 3 taca gideceğiz abi. Patla bakayım, güzel. Güzel. Abi goblin yıkıcıyı koyamayacağımıza göre abi açıl. Pekka açıl, susam açıl Pekka. Bas abi Pekka'yı. Abi sikiyor. Oha amına koyayım, oha. Oha deldi geçti amına koyayım. Del oğlum, zenci misin lan? Oha. Abi çok ağır bir deste ama yapacak bir şey yok. Avcıyı şimdi koyarsak adam bizim avcımıza avcı koyabilir. Tamam. Şu hemen dibine göt göte. Hadi abi. Al abi o Pekka'yı. Al abi koçbaşı, gel abi. Abi basıyorum koçbaşını, yapacak bir şey yok. Abi sikik senin yapacağın işi ya. Abi koy abi şuna koruma. Vur abi ana kuleye, vur abi, geliyor mu? Hadi kule kaybet. Geldi abi. Kule kaybetmeden 3 taş geldi. Çok iyi abi. Bayağı iyi. Koçbaşı adamsın. Senin koçunu kurbanda kessinler oğlum. Gel hadi bakalım. Alalım şu 600'ümüzü. Güzel. Hadi bakalım ikinci maç. Aslında üçüncü maç oluyor ama ikinci maç ya avcı. O flama güzel. Severiz. Pekkalı flama. Gururak. O ne lan? O ne biçim isim oğlum, konuşamadım. Ağzım yüzüm yamuldu. Gel abi. Elektro dev, elektro dev. Gel abi. Abi çünkü abi iksir çok fazla kalacak eğer şey bombacıyı falan atsaydım. O yüzden <laughs> devle karşılık verdim. Bakalım avcıyı şuradan sağdan. Gel abi bombacıyı soldan. Hadi bas abi. Bas abi dondurmayı, bas abi buz ruhunu bas abi.
Güzel. Güzel. Hiçbir boka yaramadı. <laughs> Tamam. Yani bir boka yaramadı derken yani birbirimizi sıfırlamış olduk. Tamam. Abi basayım bir iskelet ordusunu. Abi yapma, senin bombacına tükürsünler ya. Tamam. Ananı avradını. <laughs> İskelet ordusuna deprem attı lan adam. Oğlum iskelet ordusuna deprem attı. Oğlum sen nasıl Almansın lan? Oğlum oğlum. Bravo mu desek iskelet ordusuna deprem atan şahsa. Abi dur. Dur abi dur, şey ayna varmış lan, aynayı yeni fark ettim. Dur, çift avcı yapacağız. İksirimiz yetersiz tabii. Plan götümüze de patlayabilir. Güzel abi, şimdi sen vur şuna. Vur abi şuradan avcı. Aynı yerden koymuyorum ki rakip de buradan eski yerden koyacağımı düşünmüştür diye. Gel abi çift avcı, gel abi. Gel abi at buz golemi, şey buz ruhunu. Abi çok vuruyor bu dev. Tamam. Güzel. Abi depremi basıp şu şeyi almam lazım benim. Bombacıyı. Bas abi depremi. Git abi atma, tamam çok güzel. Vuramadı abi, çok güzel. Çift avcı, çift avcı, ananı avradını bin bir. Hadi lan bir tane daha vursaydı efsaneydi. Gel abi bombacı. Gel abi. Gel abi sen de buz ruhu şura. Oğlum buz ruhu kraliyet hayaletini nasıl görecek lan? Oğlum niye uyarmıyorsunuz? Oha buz ruhunun şeyine bak, evrimine bak, garip. Vuruyoruz abi, hadi kraliyet hayaleti. Hadi oğlum, hadi bombacı. Geçmiş olsun abi. Hemen 3 taca doğru koşuyoruz. 3 taca koşuyoruz abi. Güzel. Güzel. Gel abi şuradan avcı. Gel abi şuradan avcı. At abi buz ruhunda. Abi vurmayın ona ya. Vurma lan. Vurma lan. Avcıya vurma. Avcıya vurma. Yavşak seni, avcıya vurma. Abi hemen şuradan sağdan da bir tane elektro devimize atıyoruz. Onun da peşine bir avcı basıyoruz. Ya abi böyle yavşaklıkları yapmayın işte ya. Böyle yavşaklıkları yapmayın abi. Güzel, şuradan avcımızı bassak yapma be. Dev öldü abi, dev öldü. Dev öldü, neyse tamam tamam. Tek kuleyle de olsa kazandık abi. Güzel. Gel abi şuradan kraliyet hayal. Lan tüh, buz ruhunu atsaydım iyiydi böyle kapanış. Böyle korkutucu bir savaşçıyla kapanış olacaktı. Tamam. 4 taç. Tamam. Evet. İkinciyi de aldık. Şu jetonumuzu alalım. Hemen bir maçımıza daha girelim hız kesmeden. Abi hadi bunu alalım. Oo, binici cadı. Binici cadı. Neymiş lan bu? Russian. Russian. Bas abi. Gel abi.
Gel abi. Abi okçuları çok yakın koydum. Yapacak bir şey yok. Keşke biraz daha geriye koysaydım. Goblinimiz belki hedef olurdu. Okçumuz yaşardı ama gerek yok. Yaşar ne yaşar ne yaşamaz deyip. Güzel abi, 800'e kadar düşürdü binici. Binici affetmiyor abi. Binici affetmez. Keşke cadıyı koysaydım abi. Keşke cadıyı koysaydık. Gel abi şuradan bombacıyı bir daha atayım abi. Lan köstebeği mi attım amına koyayım, köstebeği atmışım. Ananı avradını, ben bunu goblin şey sandım lan, neydi o? Patlayan goblin sandım. Ananı avradını senin ya. Ananı avradını ya. Yanlış gördüm oğlum ya. Neyse abi şu goblin patlamasın. Lütfen Oha çok vurdu abi ya. Başka bir şey daha atsa mıydık? Abi çok vurduk, o yüzden buradan bir atak yapacağız. Abi çok kötü oldu ama bu ya. Nasıl öyle bir hata yaptım oğlum ya. Oğlum ben şu sandım lan onu. Valla ananı avradını. Neyse tamam. Bas abi şuradan bir binici daha. Bas abi. Abi goblin kafesine koymasaydım iyiydi ya. Abi çok kötü hamleydi ama. Çok kötü hamleydi. Tamam 300'e kadar düştü. Gel abi. Goblin kafesinden çıkan goblini goblin kafesiyle durduracağız. Güzel bir paradoks. Bak abi ben bunu koydum sandım az önce, köstebeği atmışım. Vay ananı avradını ya. Şansıma bak. Şansıma bak abi gel. Al lan o kuleyi. Al Allah'ına kurban be. Tamam güzel. Güzel, şimdi sağdan gideceğiz abi. Cadı köstebek. Abi dur bekle bekle. Abi maalesef köstebeği atayım da köstebeğe vursunlar ya. Vurun abi köstebeğe. Bas abi goblin kafesinde. Yok abi ölümüne savunacağız. Yok abi yemezler. Gel abi binici. Gel abi binici. At abi bir biniciyi daha. Savunma, al o kuleyi. Al o kuleyi. Abi şu okçular gitti abi, o kule gitti. Abi o kule gitti. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Abi şuradan bas hemen. Bas hemen. Köstebeği bas. Koy abi şuraya goblin kafesini. Abi yapma. Gel abi okçular. Gel abi at şunu da. At abi. Gel abi. Gidecek mi o kule? Gidecek mi? Gidiyor abi. Tamam ana kuleyi aldık olduk tamam. Bas abi giderse gitsin abi. Bas abi. 3 taç geliyor galiba. Bas abi. Bas abi köstebeği de. Bas abi.
Bas vurdu abi, tamam, birinci vurdu, çok güzel. Bir köstebek daha, bir köstebek daha. Çok iyi abi. Abi tamam tamam, aldık abi 3 taç. Oha, çok iyiydi ya, çok iyiydi. Ben de gülerim abi buna ya. Ama biz de gülen arkalarda. Bizim gülenle işimiz olmaz diyeyim hatta, hadi. Tamam. Güzel abi, çok iyiydi, bayağı iyiydi. Kaç? 20 ya, siktir et onu, neyse işte. Abi 3'te 3 çok iyiydik. Arkadaşlar, kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de beğeninizi alayım. Teşekkürler, görüşmek üzere.